Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanala abone olarak yorum atabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. 18 kişi olmuşuz. Bir Erangel açalım. Gelmek isteyen var mı? Hemen dua yapıp oda numarasını aşağı yazıyorum. 703 703 21 01. Şifre 123. Agam aşağı yazdım. 60 kişiyiz. Gelmek isteyen olurdur belki. Aşağı yazdım. Eğlenceli odamızı açalım. Gelmek isteyen olursa gelsin arkadaşlar. Oda numarasını aşağı sabitledim. 111 kişiyiz chat. 111 kişi yorum yazsanıza. Abone olarak yorum atabiliyorsunuz arkadaşlar. Abone olarak yorum atabiliyorsunuz. Aleykümselam Eymen, hoş geldin.
147 kişi var ve Zafer zaten VS geçeceğiz. Bir el Erangel oynayalım abi. Zafer abi. Bir el Erangel oynayıp VS geçeceğiz. Aleykümselam, aleykümselam. Zafer abi. Birkaç oynayalım bir Erangel. Birkaç defa Erangel oynayalım. Bir elimizi ısındıralım. Bu arada öncelik üyelik atanlarla VS atılıyor. Öncelik üyelik atanlarla VS atılıyor. Seviyen kaç? 73 sanırım. Aleykümselam, aleykümselam. Sesim gelmiyor mu? Kaç oynayalım bir yere. Tamam, sesim geliyor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Siz de like'a basarsanız hemen 3 noktadan sevinirim. 3 noktadan like'a basarsanız sevinirim. Aleykümselam. Kanka Uğur, like'a bas, çoğalırız. Like'a bas hemen. Ha, şimdi çoğalırız ya. 200 kişi var. Buz diyarın var mı? Kral buz diyarı yok ama 200 tane sandığım var. 100, 160 mı ne? Onlarla buz diyarı çıkaracağız. Bu sıra kıyma sandığın ne? Bilmem ne. Legend kral. Valla Instagram'ım orada yazıyor. Varsa versen iyi olur. Legend. Instagram varsa oraya yazarsan ya da buradan yaz, bir kopyalayayım ben. Aleykümselam, aleykümselam. Instagram'ın yoksa da buradan yaz aga. Ben fotoğrafını çekerim. 3 kişi var. Kanka maçı ne yapacaksın ona göre. Bir el Erangel yapacağız, sonra TDM'e devam. Yaş 15. Tamam kral gel. Yaş 15 15 Mikail. Agam 200 kişi sizden ricam, bakın şurada 3 nokta var ya. Yani o tıklamak o kadar zor mu? Legend söyle kral, fotoğrafını çekeceğim. Envanter aç aga. Aga onu da açacağız Ömer. Birkaç el bir el oynayalım Erangel. Bir el Erangel oynayalım. Bir 3 kişi var. 3 kişiyle mi başlatacağım futbol tayfa? 3 kişiyle mi oyun oynayacağız kardeşim benim?
Kral istek atamıyor maalesef. Bekle. Bekliyorum. Kanka bir 50 kişi olsun. Like'ımız da yükselsin. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Bu şarkım sana dinle. Fatma Çaçkan ne diyorsun? Aleykümselam, hoş geldin. Ne zaman başlar Feyzi Turan? Abi şimdi başlatacağız. Biraz yayınımız olsun Feyzi abi. Yayınımız biraz dolsun bir. Kardeşim ne diyorsun sen? Allah aşkına ya. Bunlar kim gene geldiler? Arkadaşlar öncelik odada adı Record kanka. X Record. Adı X. Nerede fotoğrafını çekeyim ben? Deneyeceğim. Çekti mi? Çekti. Tamam. Yok yok yok, yayını şimdi açtık. Bir like'a basın hemen. Bu arada arkadaşlar video attım videolar kısmında. Bak videolar kısmında bir tane video var. Ona biraz uçarsanız sevinirim. Bak videolar kısmında. Hemen şurada. Videolara bastığınızda burada. Ona bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Aleykümselam, aleykümselam. Abi o da ismi zaten bak sabitlemişim. Bak sabitlemişim aşağı. Sabitlemişim aşağı. Chat like'lara basın hemen. Like'lara eklenin. Şifrem iyi. Nereden bakıyorsun? Kral ne şifreni? Agam hemen 3 noktadan bir like'a basın. Bakayım son videoya kimler ne yapmış. Son videoya kimler ne yapmış. Like yorum attınız mı? Bakacağım. Kanka yorum kimse atmamış. Kim atmış? Maraz Yusuf atmış. Maraz Yusuf. Yayındaysan teşekkürler kardeşim benim. Maraz Yusuf dışında kimse yok mu?
Hemen Avant of T. Tamam, MDCN Anıl. Sıkıntı yok kral. 50'deyim, takıma gelir misin Simar abi? Oo oğlum, burada ne yapıyorsun? Gel agam. Aleykümselam. Baki Kertenkele. Buyur kardeşim. Aleykümselam, aleykümselam oğlum, ses gelmiyor mu? Aleykümselam. Alo. Tamam, ses geliyor, tamam. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben ne diyorum, Allah Allah. Neden bunlar 500 defa sağ falan yazıyor? Yok kral, burada yok. Beni hatırladın mı? Alperen Birol. Yok. Hatırlamadım aga. Maalesef. Agam yorum da yaparsanız sevinirim. Yorum da yaparsanız sevinirim. Yorum da yaparsanız sevinirim agam. Sizden ricam yorum da yaparsanız. Yorum da yaparsanız. Agam hoş geldiniz. Son videoya uçtunuz mu? 6 yorum 10 like. Odada 33 kişi var. Ne yayında like'a basıyorlar, ne de videoda like'a basıyorlar. Böyle devam ederse odayı başlatmam bu arada, onu söyleyeyim. 32 kişi var, 13 like var. Böyle 3 nokta like. 3 nokta like. Böyle devam etse başlatmam yani. Boşuna şey yapmayın. Odada bak 30 kişi var, 17 like var. Ben böyle olsa başlatmam.
Takipçileri tehdit ediyorum bir de.
Gençler selamünaleyküm gençler. Ben geldim.
Agam 30 kişi var, 20 like var. Böyle olmaz, söyleyeyim size.
30 bak 30 kişi var. 20 17 kişi var. Dur buradan yazayım. Buradan yazayım. Zarif ne şifremi nereden bakıyorum kral?
Kursiyê kanî kursiyê min?
Agam 30 kişi var, 10 like var. Nasıl başlayayım? Agam like'a basın chat, like'a basın, like'a basın. Like'a basın. Başlayayım mı? Başladım hadi neyse.
O ne gite girtî bû.
Yo açık.
Kaç garam kuru?
Ver bir. İşte sesi açtım.
Hakan Demircan başla demiş. Abi ben de gelecektim. Niye başlattın diyor. Aynen adam haklı. Niye başlatıyorsun?
Bitti, bitti.
Ben bastım diyor. Özlü enerji neyi bastın? Yiğidim.
Like'a.
Like'ı mı bastın?
Son videoya da söyle.
Beklese demiş. Ah bekle demiş. Bekle. Bekle bekle. Beklemedi arkadaşlar. Paşam sus. Bekle. Bozkurt başladık canını yerim.
İki numara ses geliyor mu?
Kardeşim benim.
Ses geliyor mu?
Abi seni çok seviyorum demiş kardeşim benim. Let me have Anus Minecraft. Yok. Minecraft oynamıyoruz Emir. Minecraft yok bizde kardeşim. Selam demiş. Aleyküm selam. VS atacağım mı demiş Bozkurt. VS atacağım mı Simar?
Evet, geliyor.
VS geliyor arkadaşlar. Özlü enerji yes demiş. VS atacağım mı?
Kral yandan sesimi kıssana.
Çay bakayım.
Ya o kadar havada vurdum ya. Gel bana agam. Gel bana.
Abi bundan sonra ben de geleceğim demiş. Gel kardeşim benim. Abi botsun 120 FPS Kingdom.
Aslanım. Agam yeni gelenler hoş geldiniz. Agam TDM yayınlarına devam edeceğiz. Öncelik sticker satanlar öncelik. Sonra demeyin ben gelemedim falan. Öncelik sticker satanlara vereceğiz. Ona göre. Sizce sticker salın. Siz de bir ilk gelin.
Her nizane çi jî tu bê çima.
Bekle. Yanacak sanırım. Aa, lan diğer köşede. Kanka burada.
S.A.
Aa çatıda.
Aleykümselam.
Vuramıyor bot.
Abi ben geldim. Kanka TDM ne? TDM 1 vs 1'li maçlar kardeşim benim. Arenada 1 vs 1 oynuyorsun ya. Bundan sonra mı TDM vs? Abi benim yazdıklarımı okumuyorsun, cevaplamadın, like attım, abone oldum, benimkinin cevapla lütfen demiş. Eymen kardeşim benim, okuyorum elimden geldiğince.
Bak üye olmuş. Tenkomir. Sabah üye olmuştu.
Teknomir kanka ben geldim bak, garanti win oyunculuğumu biliyorsun. Eyvallah eyvallah.
Sabah üye olmuştu.
Teknomir adı ne güzelmiş. Simar abi ben geldim. Poyraz hoş geldin kardeşim. Neredesiniz şu an oyunda demiş.
Boş ver.
Neredeler?
Lootumu yapayım öyle.
Aynen dur bir loot yapsın. Gerçek bir gamer zaten şu an izliyorsa nerede olduğunu anlarsın. Bak haritayı bile açtı. Ninja Turbo videos. Tamam Emir'cim, tamam kardeşim.
Adam gelmek isteyen gelsin.
İngilizce biliyorsun. Fatma Çalışkan lan ben 30 yaşındayım demiş.
30 yaşında nasıl 30 yaşındasın kardeşim, git başkasını kandır.
Fatma Çalışkan tamam biz sana bir şey demedik. 100 yaşında ol, bize ne? Abi benim yazdıklarımı da cevap verdi dedi. He, abi benim yazdıklarımı da cevapladı mı? Cevap verdi mi? Abi senle mi yapacağız TDM'i demiş.
Gel gel oğlum. Benle.
Simar'la yapacaksınız arkadaşlar. Ben oynamayacağım bu akşam.
Aa adam var. Lan. Yok yok bitirme.
Arkadaşlar birazdan yayını sonlandıracağız. Çünkü benim turnuvam var. Maça gideceğim. Arkadaşlar bizim turnuva maçımız var.
Yok.
Bilginiz olsun. Sizi seviyorum. Futbol tayfa.
Oğlum bu ne zaman buraya gelmiş?
Öldürdü mü?
Beni baydı da yok.
Bitirmedi mi?
Yok. Ha bakıyor bakıyor bakıyor.
Tamam.
TDM kuracağız en iyisi. Yayın ederim.
Kimse yok.
Yok 30 dakikada geliyorlar.
Bir şey olmaz.
Yok yok ne yapacak?
Darate Amelisin.
Şey.
Beri abone. Sabah sabah bak. Sabah sabah.
Bir 5 el atalım öyle kapatalım.
Kaç yaşındasın? Hadi arkadaşlar son bir TDM yapalım. Son bir TDM yapalım.
Ne çabuk kapatacağız.
Bizim bizim turnuva maçımız başlayacak. Ben bilgisayara geçeceğim. Bitiyorum demiş. Beni de al demiş. Geleyim mi demiş. Teknomir. Teknomir Emir'le oynasana, gelecek mi? Bak abonelere bir öncelik tanıman lazım.
Zaten onlar sabah abone olduğu için onlara öncelik yaptım.
Ha.
Sabah onlara ilk öncelik verdim. İlk onu atanlarla ilk vs gidiyordum. Oda numarası 716 78 89.
İlk gelen arkadaşlar 716 78 89 oda numarası.
Şifre
Poyraz dur yazacağına hemen yaz. Poyraz 716 78 89 şifreyi biliyorsunuz. 716 78 89 arkadaşlar. 23 kişi var bu arada. Kim geldi?
Cyrus.
Cyrox geldi.
Başlat.
Cyrox. Cyrox sen adamsın Cyrox.
Ha bir iki tane başlatayım. Bir tane.
Kimin hesabı bu?
Senin vardı.
Oda kartı var mı?
Bir tane bir günlük.
Bir günlük.
Hı.
Kral başladı başladı.
Kral başladık be.
Şifre değişmiyor zaten.
Şifre arkadaşlar, şifremiz her zaman 1 2 3, şifreyi sormayın. Çete yaz demiş Özlü Enerji.
Kral başladı.
Ah ah be Teknomir kardeşim, geç kaldım be. Şunun bir profiline bakayım Teknomir'in.
Ne oldu? Ne oldu ki?
Merak ettim ya. Ronaldo koymuş. Tekrar söyle demiş. Allah'ın botu demiş. Barış Dışma Cansu Özkeskin SA demiş. Aleyküm selam, hoş geldin Cansu. Of demiş. Of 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 of, gene geç kaldın. Of. Ne yapıyorsunuz? S2G Zenos. İyi kardeş, sağ ol.
Oh, headshot yedim.
Oynuyoruz öyle. Sen ne yapıyorsun? Abi 2 dakika dursaydınız. Kardeşim durmakla oynamak arasında hiçbir alakası yok ki. İlk gelenle vs atıyoruz zaten.
Oo.
Bu şarkım sana dinle. Haklı olsaydın konuşmazdın. Hadi eyvallah.
Boş şeyler.
Bu da kapak olsun. Bu kim Simar?
Az önce 33 yaşındayım diyen çocuk.
Ha.
Sence kim olacak?
Bitti mi yayın bundan sonra? Evet kardeşim Bozkurt. Bu elden sonra ben turnuva maçım var. Turnuvaya geçeceğim. Turnuva oynayacağız.
Hayır, vuruşa gel. Tekrardan bak orada. Oradan bak oradan.
Evet. Evet, bitti mi bundan sonra? Yayın geç mi geliyor?
Ya gene şu olmuş.
Ya boş ver, boş ver.
Böyle yap. Tamam şimdi. La öyle değil, al. Bekle. Buyur kral.
Ah be demiş kardeşim.
Buyur.
Abi inşallah turnuvayı kazanırsın.
Buyur buyur.
Özlem Enerji sağ ol kardeşim benim. Bir daha canlı yayın ne zaman? Bir daha canlı yayın yarın sabah 12.30 arkadaşlar.
Tamam.
12.30 sabah öğlen yani. Bir el daha demiş Hakan Demircan. Kardeşim bir el daha olamaz. Niye? Çünkü turnuva beklemez arkadaşlar. Turnuva beklemez. Abi inşallah turnuvayı kazanırsın demiş. Kardeşim benim. Adamsın adam. Özlü Enerji. Seni seviyorum. Sen bundan sonra benim sağ kolumsun Özlü Enerji. Abone olmayı unutma bak. Like atmayı unutma. Abi bana hediye edebilir misin? Neyi kardeşim? VS demiş. VS. Adil Eren kardeşim benim. Yarın seninle VS atalım olur mu? 30 yaşında değilim, 9 yaşındayım. Tamam kardeşim. Fatma. Canlı yerim seni. Abi Türkiye çapında mı? Evet kardeşim, Türkiye çapında.
Ya neden tabanca koymadın şuraya?
Pazartesi yayın var mı? Her gün yayın var.
Nasıl atıyor ama mermiyi? Abi nasıl? Tabii ki de abi nasıl?
Efendim Cansu.
Kapıyı kapattın ha. Kapıyı kapatmayı öğrenin.
Ben çıkıyorum. Bay bay. İyi akşamlar. Hakan Demircan. Kardeşim Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Oo, aslan.
Sana çok sinirliyim. Haberin olsun. Sebep?
Sen sor diye. Hayır. Bak tabanca olsaydın orada tabancayla alacaktın. Tabanca düz gidiyor.
Kaplumbağa dedem ben ne bileyim neden. Özelden yaz.
Ya ya.
Ben size istek attım, neden kabul etmediniz? Adil Eren kardeşim nerede istek attın? Yazınca da bakıyorum ya sanki. Dur bir bakayım. Bir şey yazmamışsın. Ha yazmışsın pardon. Bildirim gelmiyor, ne yapayım? Ne yazmışsın? Evet yazmışsın. Abi inşallah mavi kazanırsın kardeşim benim. 7'ye 7 şu an. 8'e 7 öndeyiz arkadaşlar.
Mermileri ip gibi geliyor.
Ses gitti demiş. Ses gelmiyor mu arkadaşlar şu an?
Geliyor, yalan söylüyorlar. O telefondan sesi aç biraz göreceksin.
Abi Türkiye çapındaki turnuvaya canlı yayın açsana. Yok kardeşim açamam. Maalesef.
Hayır. 3 şeysi.
Gördüm. Ama onu da yapacağız arkadaşlar.
Agam eline sağlık.
TikTok'a geçtiğimiz zaman turnuvaları da açacağız.
Hadi görüşürüz.
Abi senin ismin ne?
Kendine iyi bak.
Benim adım Sedat kardeşim Fatma.
Yayın bitti.
Arkadaşlar yayınımız bitti. Like'larınız için çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
2 dakikalık yayın.
Ben turnuvaya geçiyorum.
Kapattım.
Tenha bakır.
Hmm.
2 dakika.